Merhabalar, Didim Fevzipaşa'da denize beş yüz metre mesafede güzel bir lokasyonda site içerisinde iki artı bir bitişik nizam fakat geniş bahçe kullanımına sahip güzel bir portföy incelemeye geldik. Üzümümüz, iki tane de kocaman zeytin ağacımız var. Hatta e, bir tane de o ama o art, ortak alana giriyor artık. Ekip biçebileceğiniz de çok güzel bir alanınız mevcut. Şöyle detaylı olarak inceleyebiliriz. Bu arada zeytinler henüz burada yağmuru yemedi. Ama size on numara beş yıldız bir bilgi veriyorum bakın. Şöyle, tabii bunlar yağmuru yedikten sonra daha böyle şey oluyor. Şuradan şöyle güzel bir yağı çıkıyor bakın, gördünüz mü? Doğal nemlendirici. Sonra bunu böyle, sonra bütün zeytinleri telef etmeyin ama elimize yüzümüze <laughs> süreceğiz diye. Bakın yumuşacık oldu. E, aklınızda bulunsun. E, iki tane devasa büyüklükte güzel e, zeytin ağacımız var. Bakın uzu, üzüm salkımı gibi de e, üzümlerimiz mevcut. Gerçekten güzel bir lokasyonda. beş yüz metre sonra da çok güzel bir plaja açılıyor. Yani e, havlunuzu atıyorsunuz, denize gidiyorsunuz. Güzel bir plajda, kumsal plajda denizin keyfini çıkarıyorsunuz. Sonra evinize geliyorsunuz. Şimdi e, şöyle hatta görelim Bengi. Arzu ederseniz diğer yan tarafın bahçesi. İşte bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur demişler ama evimizin sahibi uzun süredir burada olmadığı için aslında böyle, yoksa bakımlı. E, isterseniz siz burayı bir çim çit yardımıyla ya da şöyle üç beş e, tuğla bimsten oluşan bir e, duvar yardımıyla ayırabiliyorsunuz. Burada da dilediğiniz gibi ekip biçebiliyorsunuz. Şimdi çepeçevre şöyle e, gezelim. Burada da bir barbekü alanımız var ama kullanılmadığı için bu şekilde eşyalarla kapatılmış. Arzu ederseniz siz mangalınızı, grillinizi burada yapabiliyorsunuz. Ön bahçe alanında da yine ekip biçebileceğiniz ufak bir peyzaj alanı bırakılmış. Allah, düşüyordum. <laughs> Şimdi içerisiyle alakalı detaylı inceleme yapmak üzere geçiyoruz. Tekrar merhaba. Şimdi evimizin giriş kapısından girdiğimizde salon mutfak alanı bizi karşılıyor. Bengi beni vesikalık çek. Eve girerken e, ayakkabılarımızı çıkardık çünkü <laughs> kullan, hali, hali hazırda kullanılabilen bir ev olduğu için. E, salon mutfak alanı karşılıyor. Burası ana giriş kapısı P V C ve aynı zamanda sonrasında kilitlensin e, diye de bir demir kapıdan oluşuyor. Arzu ederseniz siz burayı çelik kapıyla da değiştirebilirsiniz. Hemen kapının arka kısmında kalıyor mutfak alanı. Ha, tadilat yaptırılabilir mi? Yaptırılabilir ama bu tamamen size kalmış. Şöyle biz hani elektrikleri açmadık, o yüzden kapı açık kalsın ki aydınlık çekim yapalım. Fırınımız, fırınınızı yerleştireceğiniz alanınız, mutfak dolaplarınız, buzdolabınız bu şekilde yerleştirilmiş. Siz arzu ederseniz dediğim gibi farklı farklı konumlandırabilirsiniz. Şu şekilde ada yapanı da gördüm. O da çok güzel. Hatta bizim kanalımızın en çok izlenen videosu da yine e, bu sitede başka bir evde çekmiştik. E, Hani orası da fikir olması açısından size e, yol gösterici olabilir. O videomuzu da inceleyebilir, izleyebilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Mutfak alanımız burası, salon alanımız da burası. Bu projenin kendisinde var. Merdiven bu, buradaki bütün evlerde var. Merdiven alanıyla e, salon alanını ayıran bir e, ahşap e, vestiyer mi deniyor? Eskiden vestiyer deniyordu galiba. Vitrin de deniyor olabilir. Vitrin diyor bana <laughs> Bengi oradan. Vitrin de deniyor olabilir. Ama bunu kaldırıyorlar genelde. Daha modern, daha şık bir şeyler de koyabilirsiniz ya da bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Geniş bir salon kullanımı var. Televizyon ünitesini yerleştireceğiniz alanınız, oturma alanınız. Arzu ederseniz burayı yemek masası, yemek bölümü gibi değerlendirip buraya da bir ada yardımıyla mutfağı ayırabilirsiniz. Ha bu, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hali hazırda kullanılıyordu zaten bu ev. Buradaki kapı yardımıyla da isterseniz siz bahçe alanına, yani biraz önce o vallahi zeytinler çok güzel Bengi. Gerçekten harika. Bu sene mahsul güzel yerinde yani. Buradan diğer bahçe alanına çıkabiliyorsunuz. Pergoleyle ya da bir e, katlanır camla arzu ederseniz kış bahçesi yapabilirsiniz. Hemen burada V C alanımız var. Bakın burada e, küçük bir e, el yıkama lavabosu ve V C'miz mevcut. Merdiven alanına genelde altına ahşap dolapla e, ayakkabılık vestiyer alanı yapılıyor. E, siz burayı yine vestiyer olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Evet, vallahi ellerim yumuşacık. Tekrardan merhaba. Burada taşı ekseniz taştan zeytin çıkıyor. Burada da bahçemizde de iki tane olgun zeytin ağacımız. E, zeytinyağını bu sene, yani bir senelik çıkarabilirsiniz. Hem kurmalık hem sıkmalık. Güzel de bir zeyt, şey, üzüm asmamız var. E, gerçekten onun gölgesinde şöyle sabah kahvaltısı yapmak insana keyif verebilir. Böyle beş yüz metre sonra da güzel bir plajın hayalini kurun. Torun torba gelmiş ya da çoluk çocuk gelmişsiniz. E, ya, rahatlıkla e, denize de plaja da ulaşabileceğiniz lokasyonda iki artı bir güzel bir yazlık burası. Önümde bahçem olsun, denize yürüyerek ulaşmak istiyorum. Bir de günümüz koşullarında makul bir fiyatta ulaşmak istiyorum diyorsanız bu ev sizin için doğru adres diyebilirim. İkinci katın antre alanındayız. L biçiminde bir antre. Merdiven iniş çıkışı konforlu fakat e, eski bırakılmış merdiven. Arzu ederseniz siz basamakları bir ahşap ya da e, mermer basamak yaptırabilirsiniz. L'nin ilk L kısmında banyo alanımız. Bakın güzel bir duşakabin, çamaşır makinemizi yerleştirdiğimiz alanımız ve e, V C'miz, lavabomuz. Belki fayans kısmı yenilenme isteyebilir arzu ederseniz. Hani şu an e, hali hazırda kaçak göçek yok ama arzu ederseniz değiştirebilirsiniz. İlk odamızdayız. İki tane tek kişilik yatak rahatlıkla sığıyor. Aydınlık odalar. Bakın ben perdeleri şöyle açmadım. Eski buldan perdelerden. Aydınlık oda da perdeler biraz kap-, e, karartmış. İki tane tek kişilik yatak arzu ederseniz çift kişilik bir yatakta rahatlıkla sığabilir. on dört metrekare, iki kapılı ama istenirse dört kapılı bir dolapta sığabilir. Bu odaya güzelce inceledik. Kapılar taş gibi.
<laughs> Hemen ikinci odamıza geliyoruz. Odanın şöyle giriş bir antre kısmı var. O kısımdan itibaren genişliyor. İki tane tek kişilik yatak sığmış ama arzu ederseniz çift kişilik bir yatakta yerleştirebilirsiniz. Burada bir balkon var. Ama ben açamadım. Yine açamadım. Yani denedim, anahtarları olmadı. Güzel bir balkon. Diğer evin videosundan görebilirsiniz. Arka bahçe alanına bakıyor. Üzüm asmaları ve zeytinlerin olduğu yere. Ama benim meşhur çamaşır kurutmalık balkonum burası. Ee, bu arada hani dış kapılar P V C doğramayla yenilenmiş. O yüzden burada hani o orada herhangi bir yenilemeye gitmenize gerek yok. Ee, banyodan çamaşırlarınızı aldınız, buraya astınız, kuruttunuz. Evet, şimdi genel bir özet geçiyorum. Ee, alt katın incelemesini tamamladık. Salon, mutfak ve W C alanını. Üst katta iki odamızı ve banyomuzu inceledik. Şimdi teras alanına çıkıyoruz. Detaylı incelemek üzere. Son olarak teras alanımızı incelemek üzere çıktık. iki artı bir yazlığımızın odalarını, salon, mutfak alanını, bahçesini incelemiştik. Güneş enerjimiz de mevcut. Geniş de bir e, teras alanı burası. Arzu ederseniz e, burayı genelde diğer evlerde var çünkü kapatıp bir e, ebeveyn banyolu güzel bir oda ve aynı zamanda bir teras alanı olarak da bırakabiliyorsunuz. Şimdi sizi teras görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Videoyu sonlandırmak üzere de bahçede buluşalım. Evet, videoyu sonlandırmak üzere bahçe alanında buluşuruz demiştik. Ben böyle en sevdiğim yerdeyim şu anda, iki tane zeytin ağacının arasında. Dediğim gibi yani tadilatı yapılmış olan evler var. Hemen şu karşıdaki ev gibi hemen üst katına teras kısmını kapatıp ayrı bir oda da yapabiliyorsunuz. Ee, ha ben daha uygun rakamlı tadilat gerektiren bir yer alayım, kendi tadilatımı kendim yaptırayım diyorsanız, hem de denize yakın olsun, ben sadece yeri ve lokasyonu için alıyorum diyorsanız burası sizin için doğru adres. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Bizleri Instagram hesabından ve Facebook hesabından takibe almayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.